Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimizle sizlerle beraberiz. Değerli takipçilerimiz, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Azerbaycan'dan kritik adım geldi. Türkiye ile resmen birleşiyor. Türkiye'nin Azerbaycan'la imzaladığı Savunma Sanayi İşbirliği Anlaşması, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayınlandı. Anlaşmayla taraflar arasında savunma, mal, diğer hizmetlerin geliştirilmesi, üretim, tedarik, ilgili teknik ve lojistik destek alanlarında daha etkili işbirliğiyle beraber tarafların savunma sanayinde kabiliyetlerini geliştirecek savunma sanayi alanında işbirliği sağlamayı amaçlıyor. Bakü ile Ankara arasında imzalanmış bugün itibariyle yürürlüğe giren Savunma Sanayi İşbirliği Anlaşması'nın dikkat çeken maddeleri şöyle. Tarafların silahlı kuvvetleri tarafından ihtiyaç duyulan yedek parça, alet, savunma sanayisi, askeri sistemler, teknik gösterimler, teknik malzemelere ilişkin ortak araştırma, geliştirme, üretim ve diğer koşulların sağlanması. Karşılıklı anlaşmayla beraber tarafların ulusal hassasiyetleriyle uluslararası düzenlemelerden kaynaklanan üzerlerine düşen vazifeyi dikkate alınarak tarafların ortak projelerde üretilen nihai ürünlerin üçüncü taraflara satışı. Kıymetli takipçilerimiz, bu anlaşmayla beraber yürürlüğe girdiği tarihten itibaren beş yıl yürürlükte kalacak. Taraflardan herhangi biri diğerine anlaşmanın süresinin bitiminden en az doksan gün öncesinde karşı tarafa haber verecek. Değerli takipçilerimiz, Allah Türkiye ve Can Azerbaycan kardeşliğini daim etsin. Allah Türkiye yar olsun.